Merhabalar. Serhat şehrimiz Edirne'deyiz. Mimar Sinan Selimiye Camii'ni 80 yaşındayken yapmış ve yapımı 7 yıl sürmüş. İstanbul'dan önce Osmanlı'ya başkentlik yapmış şehir Edirne. Sisli ve puslu bir hava var. Şansımıza. Mimar Sinan'ın metodu olan 8 payandalı sistemin en güzel uygulandığı cami Selimiye. Ustalık eserim dediği büyük yapı. Gezelim bakalım. Taş işçiliğinin, kalem işçiliğinin, çini, sedef, ahşap oyma, bilumum Osmanlı el sanatlarının işlendiği cami, nakşedildiği, kubbenin güzelliği, harika. Renkler çok güzel. Bahçede ve caminin içinde sabah temizliği var. Bu sesler ondan.
Mermerin dantel gibi işlendiği minberi. Muhteşem. Çiniler özellikle İznik'te yapılmış. Selimiye Camii'nin her biri 3 şerefeli 4 zarif minaresi var. Ve her şerefeye çıkılan yollar ve merdivenler birbiriyle çakışmıyor. Muhteşem bir mimari.
Müezzin mahfilinin etrafında, kenarlarında ve altında çok güzel, nadide kalem işlemeleri var. Rivayet odur ki Mimar Sinan, müezzin mahfilin ayaklarından birinin üzerine ters lale figürü tasvir etmiş.
Ve ayaklarından birine Mimar Sultan ters lale tasvir etmiş.
Şurada biraz daha yaklaştırayım. Seçebiliyor musunuz? Kulun Allah'a karşı aciz olduğunun, yegane kudretin Allah'a ait olduğunun tasviri.
Kulun Allah karşısında aciz olduğunun, yegane kudretin Allah'a ait olduğunun tasviri. Mimar Sinan kubbeyi yapmak için çok bilinmeyen denklemle resmen mimarlık, mühendislik dehası olduğunu göstermiş. Ta 1500'lü yıllarda raylı sistem kullanılmış temellerinde. Hatta söylenen o ki restorasyonunda Japonların görüp bu tekniği ülkelerinde kullanmaya başlaması. UNESCO kültür mirası olan büyük camimiz. Rabbim ebeden razı olsun. Yapandan, yaptırandan.
Selimiye'nin bahçesindeki, daha doğrusu medrese kısmında küçük mini bir müze var. Tarihi eserler, alemler, çiniler, hat levhaları. Burada bir canlandırma var. Dershanenin, medresenin canlandırılmış hali. Ders gören öğrenciler. Hatırlayamadın mı? Aklına gelmedi mi? <laughs> Sedef işçiliği, hat işçiliği, ahşap oyma, şamdan ve su kaplarıymış. Böyle aşağıya doğru arastasına geçiliyor. Dışarıdan da girişi var ama bahçeden girişini tercih ettik. Evet, mis gibi sabun kokuyor. Edirne'nin meşhur badem ezmesi. Arasta camiden sonra 3. Murat zamanında eklenmiş. Mimarı Mimar Sinan değil. Ünlü Saraçlar Caddesi. Trafiğe kapalı. Gece şu caminin olduğu yere gitmiştik. Karşısında kervansaray vardı. Üç Şerefeli Cami. Şu an tam gözükmüyor. Bugün sis var Edirne'de. Ama hava ılık.
Yol boyunca hep kervansaraylar var.
5 Aralık Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin yıl dönümü kutlaması etkinlikleri. Ona denk geldik, bando.
Sağlık Müzesi'nde bakalım neler varmış. Evet. Sultan Beyazıt Han.
İkinci Beyazıt, Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu biliyorsun galiba.
Evet.
Cem Sultan'ın kardeşi.
Burası medreseymiş. Karşı hastane. İleride cami ve imarethane varmış. Külliyenin içerisinde. Gezelim bakalım Darüşşifa'yı. Şu an buraya gezeceğiz. Sağlık görevlileriymiş. Hekimbaşı ve hekimler.
Gülabdanlar. Damıtmayla gül yağı herhalde elde ediliyor. Yılan ve zehirli böcek sokmalarına karşı kullanılan terkipler.
Alacak zaman değil bu.
<laughs> Canlı olan kedi.
Mutfak araç gereçlerinin ve yemek kültürünün tasvir edilip sergilendiği bölüm.
Evet, Beyazıt Külliyesi içerisindeki Beyazıt Camii. Şu an namaz vakti ama içini gezdirelim. Gümrük karakoluymuş. Ve tarihi Meriç Köprüsü. En uzun taş köprü. Etrafında çay bahçeleri var. Şuradan da bir alayım resim. Böyle. En çok tavsiye edilen Emirgan Çay Bahçesi'ydi. Oraya doğru gidiyoruz. Şurada böyle bir çeşme var. Adı yazmıyor ama öğrenip eklerim. Bu kafenin kabak tatlısı ünlüymüş. Bakalım biz de tadalım. Ama manzara müthiş. Şöyle göstereyim. Meriç Nehri ve üzerindeki uzun köprü.
Abdülmecit zamanında yapılmış. Mecidiye Köprüsü de deniyor. Meriç Nehri veya Ergene Nehri. Dünyanın en uzun taş köprüsü. Köprünün 7 metre genişliği, 263 metre uzunluğu varmış. İleride fark ediyor musunuz bilmiyorum ama Selimiye Camii gözüküyor. Şöyle yaklaştırayım. Köprünün ortası. Bu da başka bir köprü. Yaklaşık 5-10 kilometre sonrasında küçük, daha kısa. Şöyle kitabesi var. Bu da Tunca Nehri üzerinden geçilen köprü. Bir gün daha geçti. Akşam oldu. Günübirlik Edirne gezimizde bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, videomu görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, olur mu? Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.